Evet arkadaşlar, Serbest Vuruş Pro kanalıma hoş geldiniz <laughs> diye başlayayım. Bugün Bulgaristan'dayız. Bulgaristan'da kazı kazan katacağız. Sadece Türkiye'dekilerle değil, Bulgaristan'dakilerle de bu işi artık yapmaya başladık. Şöyle 3 çeşit kazı kazan aldık. Bir tanesinden başlıyoruz. Diğerleri diğer videoda olacak. Şundan başlayalım. Obiçam'da Peçena gibi bir şey yazıyor. Tam da Bulgarca bilmiyorum. Bakalım. Kazımaya başlayalım. Buradaki 6 sayımız artı buradaki bonus. Buradaki 7 sayıda bu 6 şanslı sayımızı bulmaya çalışacağız. Bulursak işte 2 sayı bulursak 5 lef, 5 leva. Bu kartın değeri de 5 leva. Burada 2 sayı, herhangi yerde 2 sayı bulursak 5 lef. 2 lef, 2 sayı artı bonusu bulursak 7 lef. 3 sayıya 10 lef gibi gibi. Büyük ödül 500 lef bu kartta. Leva şu an 23 ile çarpılıyor. Yani 5 lef çarpı 23 115 gibi bir rakam. Evet, 115 gibi bir rakam yapıyor. 115 lira yani bu kartın Türk lirası karşılığı. Başlayalım bakalım. Sayıları karşılamaya, kazımaya. Ama böyle kazırsak çok gözükmüyor. Neyse, şöyle kazımaya çalışalım. Ha, siz de görünün. 18, 31, 30 var mesela. Bir tane bulduk. 31, 68. Sol elle kazıyım, böyle çok size görüntü gelmiyor. 48. 48 var, 30 var. 48 var, 30 var. En az 5 lef kazandık. Bunu da kazıyalım. 13 de var. 3 oldu. En az 10 lef var bu kartta. Geçelim 6. Hatta bonus da var. Pardon, bonusu da kazıyalım. 74. Bonusta bir şey yok. İkinci postaya geçelim. 73 yok. 87 yok. 26 var. 36 yok. 84 yok. 3 var. Bunda da 2 sayı var. 26 ve 3. Yani bunda da 5 lef var. Bir de bonusa bakalım. Bonusta bir şey yok. Üçüncü kısma gelelim. Bonustan başlayalım.
87 var. Yok. 43 numara yok. 89 var. 59 yok. 57 yok. 56 da var. 56 var. Bir de 89 var. Burada iki sayı var. Bir de bunu kazıyalım, 19 yok. 3, 2, 2 oldu. 3'e 10 veriyordu. 2'lere de 5 veriyordu. Toplam 20 leva kazandık. Bunda 5 leva aldık. 20 leva kazandık. 4 katı kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.